Güneşleniyor mu? Yat tamam yat ha. Arkadaşlar yavrular artık büyüdükçe anne kendini dışarı bırakıyor. Maşallah bunlar da gözleri açıldığı zaman artık birkaç güne kadar herhalde açılır.
Evet. Evet.
Şey, buraya var var.
Kenara da bakıyorum, kenara da düzgün.
Yok, kenarda düzgün ama yukarıya doğru kalkması lazım.
Yani kenara da...
O da gasetlerle olacak zaten.
Bu davlumbaz.
Kalkar da gasetlerle, son ayağında değil.
Yok yok, kalkar.
Tamam.
Kapak takıldığı zaman da daha farklı görünüyor.
Nasıl kapak takılacak tabii?
Aslında düz burası.
Değil değil abi. Kapak şey. Abi buradan baksana.
Ben şu...
Şuraya kenara 10'ar santim. Ben şimdi olmasa sana şurada kodlarım şunu ama kodlamada bir anlamı yok sana şimdi onu. Tam ortalayacağım onu. Şunu ortalayacağım.
Kodlama dediğim çizgi çizersen ben onu yukarıya çizerim, hallederim.
Yok, fayans olunca çizgi gidecek, onun için demek istedim ben.
Üstte kalır.
Ha, önemli değil. Şey yaparım.
Çizik çizik.
Ben şimdi terazi vururum ona.
Tamam.
Atarım, sıkıntı yok. Sen nasıl istiyorsan biz onu öyle yapacağız.
Hı.
Ben bu tacları ayarlayayım mı sana?
Tacları keseceğiz lan gene şu bazaları bir koyayım. Şu yanı yapabiliyorsan şu yanı yap. <clears throat> Şu yanı.
Harun, bazalardan gidelim, taşlar en son tamam.
Şunu 17, şunun boyu, tacları keserim ben.
Bir yandan tacları kesin daha.
Tacları ben keserim. Şurayı ayarlasan bana.
O duvarda mı yandan mı olacak?
Burası tabii. Bu şimdi nasıl yapmış? Nerede o?
O kaplama buraya.
Harun oraya şimdi parça vur.
Burayı açıp şuraya birleştireceğim mobilya gibi. Burası dolacak yani.
Harun ne yap biliyor musun? Bak bak. Şunu ya şu şekilde ayarla işte bak.
Evet. Kapak gibi bak.
Nasıl olacaksa kapak gibi ayarla.
Kapak zaten o. Farkında mısın?
Ayarla. Şuraya bir tane parça yapıştıralım, tamam mı?
Ee.
Parça yapıştıralım.
Arkadan destek yap.
Tamam, yapıştıralım. Üzerine bir şey vidala. Parça var, malzeme var çünkü. Onu da oraya vidala. Onu da üzerine yapıştıralım.
Yapıştıralım. Yapıştıralım. Evet. Aynen.
Ben şu bazalara döneyim. Taşlara gireyim. Sen onu hallet istersen birisine bir şey yapacağız.
O şimdi koluna bindiği için o şekilde. Anladın değil mi?
Aslında oraya şöyle raflar yapsaymış ya.
Öyle mi?
Böyle.
Raf.
Güzel oldu.
Neyse hallederiz onu sonra. Sen şimdi onu yapıştır oraya. Ona ihtiyacı olursa burada bir boşluk alan var ya. Evet.
Orası kaç santim? Orası çok fazla değil. Bir dakika hemen bakalım. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Hemen bakalım.
O zaman nasıl olur biliyor musun?
Çiçek, süsleme bir şeyler konabilir oraya.
Bu duvara gider sonra böyle kurulur böyle. Duvara yaslanır.
Şunu. Allah Allah. Bir metre gelir mi?
Sen boş ver, hiçbir şey yapma, o planlandığı gibi yap.
Ya.
Yani çizildiği gibi yap gitsin.
Ya onu oraya işle işte yani anladın mı?
Metrem nerede?
Siz şunu sadece kesin şuraya göre.
Oraya göre kesecek.
Kesin bırakın, yapıştırmayın da.
Ne? Öyle mi?
Hı?
Hiç.
Abi size bırakacağız.
Hı, bana bırakın.
O zaman şöyle yapalım abi.
Laf yaparsam yaparım, yapmazsam bunu oraya yapıştırırım.
Tamam peki.
Ustam sen sadece bu ölçüde kes.
O ölçüde keseceğiz abi.
Abi sağ elini dışarı tam bir şey yapma.
Hı?
Düz olsa daha güzel görünecek ama sen bilirsin.
Yok o doldurabilir orayı, kullanabilir.
O zaten olmazsa diyor yaparız diyor.
Kullanabilir.
Olmazsa ben yapıştırırım yani. Sen o ölçüye göre kes orayı.
Vallahi. Evet. Zor mu oturuyor öyle?
Ya kancalar zor geçiyor ama tabii yani biraz. Kancadan kaynaklanan durum bu.
Hava soğuk, sertleşiyor söyle.
Sert, plastik sertleşiyor ondan dolayı.
Abi biraz daha gitmemiz lazım buna ama.
Ha.
O taraf fazla kaldı, bu taraf dışarıda kaldı. Hı, tamam. Şimdi olur.
Şimdi şunun arasından 10 metre lazım. Evet. Aa, bu da 120.
120 orası.
Bu da 120 çünkü.
Net. O da 120. Bir tane daha olması lazım orada.
Bir tane daha olması lazım.
Evet.
Evet.
O mu? Tamam.
Bunu da koyayım. Ondan sonra bunlara geçelim. Ondan sonra şuraya geçeyim. Taşta olduktan sonra bitti zaten.
Evet.
Ondan sonra biraz bir şey yaparız. Benim derdim taş zaten ya. Bunlar benim derdim taş zaten.
Ne?
Önüne göre al ölçüyü usta.
Önüne göre alıyorum.
Aynen. Önüne.
Arkaya göre değil.
Aha.
Çünkü birkaç milim fark ediyor. Efendim 13 4.
Efendim?
Sıkı girecek şekilde yapayım onu.
Ben de üzerimde kilitledim aldım. E kardeşim niye bir aramadan geliyorlar ya? Ya bu kadar saçma sapan bir olay ya. Geliyorsun bir insan bir alo der.
İki tane koy.
Ahmet abi geliyorum. Nereden bileyim? Kendi mobil kilitlerimi aldım üzerime.
Bunları bırakırsan siz bunları alamazsınız burayı.
Anahtarlığa taktım kaldı. Benim aklıma bile gelmedi ki.
Onlardan yedek bırakabiliriz.
Bırakacağım, bırakacağım, bırakacağım.
Evet. Tamam çok güzel açamıyorlar ama değil mi?
Karşıma geçer misin?
Yardım istiyor.
Ya işe bak ya.
Evet.
Evet. Kapıyı açamıyorum.
Pek iyi bek tozluyor değil mi?
Hı?
Pek iyi bek tozluyor.
O kadar olur. O makine iyi değil mi? İşte bundan aldım, alacaktık işte.
Süper.
Şunu aldım ama.
Ama bu dahi şu da bunun yeri ayrı bir şey birader.
İkisinin de yeri ayrı.
İkisinin de yeri
Aynı değil mi? Aynı ikisi.
Evet, yani yok.
aynı değil. Aynı değil. Bu kızaklı kızaklı.
Seninki kızaklı, kafa kesme şeyi.
Evet.
Kızaklı o.
Aslında bize ondan da lazım da çok lazım olmuyor. Bize en çok bu lazım oluyor. Bunu ne yapacaksın burayı? Burayı ne yapacaksınız?
Nasıl?
Tezgah.
Ahşap.
Ahşap derken?
Tahta.
Niye?
Olmadı değil mi?
Çok az daha. Biraz sıkı girmesini istiyorum.
Ya da porselen yapabiliriz.
Şimdi bu
Şey yapmaktansa bir kere kesmek daha iyi.
Ne yapmamız lazım?
Yani su olayları var ahşapta. Bu ahşapta. Güzel bir tane tahta sahibi mi? Hadi.
Bunu aldık.
İyi üşüdün ama değil mi?
Kim, ben mi?
Sen
Yok, çok üşümedim.
bitirdin.
Bitti.
Bu kapağın kulbuyla vidası. Burada gelecek kapağın.
Hepsini çekmeye gerek.
Öyle mi? Bu da kulbu. Bundan. Tamam. Oluyor.
Yani şeyi kendinde geliyor herhalde.
Tabii tabii üzerinde, kapağın üzerinde gelecek bunlar. Yalnızca siz şu klipsle yerlerine oturtacaksınız. O kadar.
Tamam.
İsterseniz uygulamalı gösterelim.
Neyi?
Yok, kapalı.
Hallederiz. Var şunu alsana.
Yok, tamam.
Sizdekiler kalsın, sıkıntı yok. Ben size bıraktım yani.
Tamam. Tamam bak öyle dedi diye atladı. Annemin dedi ki macun yok.
O çekmecedekiler size ait.
Ya macun yok ama macun mu yok?
<laughs> Maaşını bırakacağız tamam. Ben alacağım abi, Seyit Bey'e bırakalım maaşını.
Ne kadar o macun?
Bilmiyorum. 5 lirası olsun, önemli değil. Ama güzel bir ürün. İnanın birebir ürünle aynı bütünleşiyor. Renkleri de varmış.
Al şunu.
Var mıymış? Bunun rengi neymiş?
Yani böyle efendim?
Renkleri bakacağım ne zaman verecek diye.
Bunun rengi ne?
Bunun rengi beyaz.
Ben orada.
Ha.
İpek beyaz.
Peki.
Şu. Bak. Şöyle. Yabancı da zaten. Tamir macunu, Yorma diye bir herhalde bu Rus mudur? Rusça yazılar var. İspanyolca yazılar var. Şeyi, Harun onlar nasıl yapacak? Alttakileri.
Alttakini monte etmeyeceğiz o.
L olanlar monte etmeyeceksin değil mi?
Bunları bir sadece asacağız.
En son montajda olacak o. İçeriden girip gelecek, olacak.
Seyit Bey, yapabilecek misin onları? Tamam.
Oo ben bu zamana kadar neler yapmıştır.
Seyit Bey'de hiç yapamam yok. Vallahi ne güzel.
Bu zamana kadar neler yapmıştır.
Sağ ol.
Düz beyaz renkse bırakmana gerek yok onu burada.
Ne o?
Macun.
Ben özel.
Evet arkadaşlar, son parçayı koyuyor.
Aman yavaş, yavaş, yavaş.
Biraz
Yardım edeyim mi?
Ben karşıya bulmak görmemiz lazım.
tam da geçeceğiz zaten. Sağ sol.
Sağ. Sağ, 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 sağ. Olduğu gibi sağ.
Aha sağ sol. Ben de sağa diyorum zannediyorum.
Görebiliyor musun?
Az şu tarafa vuracağız.
Sanki oldu. He?
Yerine oturmadı.
Abi ben de bıraktın gittin lan. Daha oturmadı ki yerine.
Şurası oturmamış abi. Şurası oturmamış bak.
Hah, tamam abi.
He?
Şimdi oldu.
Oldu mu?
Tamam.
Bakayım. Evet, şimdi oturdu. Evet, bak. Yerini buldum. Böyle daha iyi oldu. Yani asıldığı daha iyi oldu.
Terazi gibi duruyor bu.
Sanki
Gerçi
Görüyor musun?
evet.
Nasıl yapacağım?
Şimdi ayarladım onu da.
Hı?
Nasıl alacak buradan duş?
Evet. Nasıl olsa sökeceğim bunu. Tamam uğraşma.
Biraz bu tarafa. Abi biraz sola doğru. Şura. Evet, şimdi terazide. Şimdi terazide.
Şimdi oldu.
Tamam. Allah aşkına. Burada vidalarımız var. Vidalar var. Ben metremi alayım.
Emre abi.